CHP'nin delegeleriyle aynı soyadı taşıyan 121 kişi Kemal Kılıçdaroğlu'nun devrildiği kurultaydan sonra CHP'li belediyelerde işe girmiş. Ve bunun büyük bir kısmı İzmir, İstanbul falan. Şimdi ben şunu merak ediyordum sevgili editörüm. Ya diyorum ki yani hani yeğenini belediyede işe sokacaksın da bu mu hedefin, bu mu? Diyorum ki yani hani asgari ücret 22 bin. Hadi 30 alsın, 35 alsın. Parayı azımsamıyorum da oyunu sattığı rakam. Çünkü diğer tarafta soğuk cüzdanlar, milyon liralar, binlerce dolarlar falanla konuşuluyor. Şimdi burada işe sokmak denilince rakam diğerlerine göre az kalıyor. Ama az kalmıyormuş. Onu gördük. İzmir'de şu andaki en düşük net ücret 59 bin lira. Talep edilen 82 bin lira. En yüksek 76 bin lira, talep edilen 94 bin lira. Vali 75 bin lira maaş alıyor ülkede. İzmir'de kadro bu paraları alıyor. Ya sen böyle kadroya validen fazla maaş alacak kadroya tabii ki de yeğenini sokmak istersin. Peki ben sana bir şey sorayım. Belediye personeli bu maaşı alıyor da işi kim yapıyor? Taşeron yapıyor. Belediye personeli eline hiçbir şey sürmez. Bir tanesi yazmış bana dün. Abi diyor, Karşıyaka'da oturuyoruz diyor. Sabah parka gelip akşama kadar oturup gidiyorlar diyor. Ya böyle kadroyu için delege oyunu değil 10 tane oyunu verirsin yani. Bak kimsenin emeğini falan azımsamıyorum da bu ülkede mühendisler var bu parayı kazanamıyor ya. Ne güzel diyor yani. Tüm Türkiye'nin böyle yönetildiğini düşünsenize. Bir sabah bir uyanıyoruz, uçaklarımız uçmuyor. Evde su akmıyor. Niye? İşçiler greve gitmiş. Niye? 150 bin lira maaş istiyorlar. Sonra var mı? Yok. O yüzden belediyecilik solun işi değil.